Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. S G K dört A, dört B, dört C Bağkur emeklileri yeni maaş için zam oranı açıklandı. İşte yeni zamlı maaşınız diyoruz. iki bin yirmi iki yılının emekli tablosunun açıklanmasıyla beraber kişiler günümüzde en düşük dört bin yüz otuz iki nokta on T L oranından hizmet olanaklarından faydalanıyorlar. iki bin yirmi iki zam oranlarının oluşumuyla beraber zam tablosu da kesinleşmeye başladı. Birçok kişi şu an emekli olsam ne kadar maaş alırım şeklinde hesaplamalar yapmakta. Bu hesaplamaları kolayca yapabilmek için çeşitli uygulamalar bulunuyor. Bu uygulamalar üzerinden alacağınız emekli maaşınızı hesaplayabilirsiniz. Emeklilere özel, özel olanaklar da sunuluyor. Emeklilere özel olanaklar dahilinde sunulacak olan destek ödemeleriyle beraber emekli maaşlarına Aralık ayıyla beraber yeni yapılandırmaların gelmesi bekleniyor. Yapılacak olan yeni yapılandırma süreciyle beraber kişiler yüksek orandan emekli maaşı alma fırsatına sahip oluyorlar. Emekli maaşlarında yaşanan artışlarda Türkiye'de yaşanan enflasyon oranlarının yüksek düzeyde olması emekli maaşlarına zam oranı olarak yansımıştır. Maaşlara yapılan bu zamların düzenli olarak ve enflasyon artışına göre düzenlenmesi emeklilerin istekleri arasında bulunmaktadır diyoruz. Ve şu şekilde devam ediyoruz. Mevcut maaşı üç bin sekiz yüz T L olan kişi yüzde on sekiz nokta sıfır altı zamla maaşı dört bin dört yüz seksen altı nokta yirmi sekiz T L'ye, mevcut maaşı üç bin dokuz yüz T L olan yüzde on sekiz nokta sıfır altı zamlı maaşla dört bin altı yüz dört nokta otuz dört T L'ye, mevcut maaşı dört bin T L olan dört bin yedi yüz yirmi iki nokta kırk T L'ye, dört bin yüz olan dört bin sekiz yüz kırk nokta kırk altı T L'ye, dört bin iki yüz lira olan dört bin dokuz yüz elli sekiz nokta elli iki T L'ye, dört bin üç yüz lira maaş alan beş bin yetmiş altı nokta elli sekiz T L'ye, dört bin dört yüz maaş alan beş bin yüz doksan dört nokta altmış dört T L'ye, beş bin, e, dört bin beş yüz lira alan beş bin üç yüz on iki nokta yetmiş liraya, dört bin altı yüz alan beş bin dört yüz otuz liraya ve dört bin yedi yüz alan beş bin beş yüz kırk sekiz nokta seksen iki liraya, dört bin sekiz yüz lira alan beş bin altı yüz altmış altı nokta altmış sekiz liraya, dört bin dokuz yüz T L alan beş bin yedi yüz seksen dört nokta doksan dört liraya, beş bin T L maaş alan beş bin dokuz yüz üç T L'ye, beş bin yüz T L maaş alan altı bin yirmi bir nokta sıfır altı T L'ye, beş bin iki yüz T L alan altı bin yüz otuz dokuz nokta on iki T L'ye, beş bin üç yüz maaş alan altı bin iki yüz elli yedi nokta on sekiz T L'ye, beş bin dört yüz T L maaş alan altı bin üç yüz yetmiş beş nokta yirmi dört T L'ye, beş bin beş yüz T L alan altı bin dört yüz doksan üç nokta otuz T L'ye, beş bin altı yüz T L alan altı bin altı yüz on bir nokta otuz altı T L'ye, beş bin yedi yüz T L maaş alan altı bin yedi yüz yirmi dokuz nokta kırk iki T L'ye, beş bin sekiz yüz T L alan altı bin sekiz yüz kırk yedi nokta kırk sekiz T L'ye, beş bin dokuz yüz T L alan altı bin dokuz yüz altmış beş nokta elli dört T L'ye, altı bin T L maaş alan yedi bin seksen üç nokta altmış T L'ye, altı bin yüz T L maaş alan yedi bin iki yüz bir nokta altmış altı T L'ye, altı bin iki yüz lira alan yedi bin üç yüz on dokuz nokta yetmiş iki T L'ye, altı bin üç yüz T L maaş alan yedi bin dört yüz otuz yedi nokta yetmiş sekiz T L'ye, altı bin dört yüz e, maaş alan yedi bin beş yüz elli beş nokta seksen dört T L'ye, altı bin beş yüz T L alan yedi bin altı yüz yetmiş üç nokta doksan T L'ye, altı bin altı yüz T L maaş alan yedi bin yedi yüz doksan bir nokta doksan altı T L'ye, altı bin yedi yüz T L maaş alan yedi bin dokuz yüz on nokta sıfır iki T L'ye, altı bin sekiz yüz T L alan emekli maaşı alan e, vatandaşımız sekiz bin yirmi sekiz nokta sıfır sekiz lira ve altı bin dokuz yüz lira alan sekiz bin yüz kırk altı nokta on dört liraya ve yedi bin lira maaş alan bir emekli sekiz bin iki yüz altmış dört nokta yirmi T L'ye, yedi bin yüz T L alan sekiz bin üç yüz seksen iki nokta yirmi altı T L'ye, yedi bin iki yüz T L maaş alan sekiz bin beş yüz otuz iki T L'ye, yedi bin üç yüz T L maaş alan sekiz bin altı yüz on sekiz nokta otuz sekiz T L'ye, yedi bin dört yüz T L maaş alan sekiz bin yedi yüz otuz altı nokta kırk dört T L'ye, yedi bin beş yüz maaş alan sekiz bin sekiz yüz elli dört nokta elli T L'ye, yedi bin altı yüz T L maaş alan bir emekli sekiz bin dokuz yüz yetmiş iki nokta elli altı T L, yedi bin yedi yüz T L alan dokuz bin doksan nokta altmış iki T L, yedi bin sekiz yüz lira alan dokuz bin iki yüz sekiz nokta altmış sekiz T L'ye, yedi bin dokuz yüz T L alan dokuz bin üç yüz yirmi altı nokta yetmiş dört T L'ye, sekiz bin T L maaş alan dokuz bin dört yüz kırk dört nokta seksen T L'ye, sekiz bin yüz T L maaş alan dokuz bin beş yüz altmış iki nokta altmış altı T L'ye, sekiz bin iki yüz T L alan dokuz bin altı yüz seksen nokta doksan iki T L'ye, sekiz bin üç yüz T L maaş alan dokuz bin yedi yüz doksan sekiz nokta doksan sekiz T L'ye, sekiz bin dört yüz maaş alan dokuz bin dokuz yüz on yedi nokta sıfır dört T L'ye, sekiz bin beş yüz T L alan on bin otuz beş nokta on T L'ye, sekiz bin altı yüz T L mevcut maaşı olan on bin yüz elli üç nokta on altı T L ve sekiz bin yedi yüz T L maaş alan on bin iki yüz yetmiş bir liraya, sekiz bin sekiz yüz T L maaş alan on bin üç yüz seksen dokuz liraya, sekiz bin dokuz yüz alan on bin beş yüz yedi liraya, dokuz bin T L maaş alan on bin altı yüz yirmi beş T L'ye, dokuz bin elli maaş alan on bin altı yüz seksen dört T L'ye, dokuz bin yüz T L maaş alan bir kişi on bin yedi yüz kırk üç T L'ye ve dokuz bin iki yüz maaş alan on bin sekiz yüz altmış bir T L'ye, dokuz bin üç yüz T L maaş alan on bin dokuz yüz yetmiş dokuz T L'ye, dokuz bin dört yüz maaş alan on bir bin doksan yedi T L ve dokuz bin beş yüz T L maaş alan on bir bin iki yüz on beş nokta yetmiş T L, dokuz bin altı yüz şu an mevcut maaşı olan bir emekli on bir bin üç yüz otuz üç nokta yetmiş altı T L ve dokuz bin yedi yüz T L alan on bir bin dört yüz elli bir T L, dokuz bin sekiz yüz alan on bir bin beş yüz altmış dokuz T L, dokuz bin dokuz yüz olan on bir bin altı yüz seksen yedi T L, on bin T L maaş alan on bir bin sekiz yüz altı, on bin yüz alan on bir bin dokuz yüz yirmi dört, on bin iki yüz alan on iki bin kırk iki, on bin üç yüz alan on iki bin yüz altmış, on bin dört yüz alan on iki bin iki yüz yetmiş sekiz, on bin beş yüz alan on iki bin üç yüz doksan altı, on bin altı yüz, on iki bin beş yüz on dörde, on bin yedi yüz on iki bin altı yüz otuz ikiye, on bin sekiz yüz maaş alan on iki bin yedi yüz elliye, on bin dokuz yüz maaş alan on iki bin sekiz yüz altmış sekiz liraya, on bir bin maaş alan on iki bin dokuz yüz seksen altı liraya, on bir bin yüz maaşı olan on üç bin yüz dört liraya, on bir bin iki yüz lira maaş alan on üç bin iki yüz yirmi iki nokta yetmiş iki liraya ve on bir bin üç yüz maaş alan on üç bin üç yüz kırk nokta yetmiş sekiz liraya, on bir bin dört yüz alan on üç bin dört yüz elli sekiz nokta seksen dört liraya, on bir bin beş yüz T L maaş alan mevcut, e, on üç bin beş yüz yetmiş altı nokta doksan T L'ye artacak. Ve on bir bin altı yüz T L alan on üç bin altı yüz doksan dört, on bir bin yedi yüz alan on üç bin sekiz yüz on üç, on bir bin sekiz yüz alan on üç bin dokuz yüz otuz bir, on bir bin dokuz yüz alan on dört bin kırk dokuz, on iki bin alan on dört bin yüz altmış yedi, on iki bin yüz alan on dört bin iki yüz seksen beş, on iki bin iki yüz alan on dört bin dört yüz üç, on iki bin dört yüz alan on dört bin altı yüz otuz dokuz, on iki bin beş yüz alan on dört bin yedi yüz elli yedi, on iki bin altı yüz lira alan on dört bin sekiz yüz yetmiş beş, on iki bin yedi yüz lira alan on dört bin dokuz yüz doksan üç, on iki bin sekiz yüz lira alan on beş bin yüz on bir T L ve on iki bin dokuz yüz lira maaş alan bir emekli on beş bin iki yüz yirmi dokuz nokta yetmiş dört lira zam alacak diyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Haberler geldikçe sizlere an be an aktarmaya devam edeceğiz. Bizleri izlemeye devam edin ve abone olup bildirim zilini açarsanız an be an diğer haberlerimizle karşınızda olacağız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.